Diyordu. Mikkel Damsgaard kaleyi deniyor. Büyük farklı dışarıda.
Şade savunmayı geçmeye çalışsa daha iyi olabilirdi. Arada bir kafasını kaldırması lazım.
Senin en çok dikkatini çeken oyuncu kim peki Müjdat?
Pedro Neto'yu bugün sık sık göreceğimizi düşünüyorum. Hızlı ve çevik olması, kalabalık bölgelerde bile üst düzey bir hızla hareket edebilmesi ona gerçekten avantaj sağlıyor. Bu özellikleri onu hızlı hücumlarda bel bağlanacak bir oyuncu haline getiriyor.
Evet, haklısın. Çok yerinde bir müdahale oldu. Mikkel Damsgaard şut deneyecek.
Kaleciden muhteşem bir kurtarış. Bu an maçın gidişatını değiştirebilir.
Güzel yakaladı. Henüz bir gol sesi çıkmadı. Sol kanada oynadı. Alçaktan süratli bir pas. Damsgaard. Dango Ouattara. Damsgaard. Mikkel Damsgaard müthiş koştu. Can sıkıcı bir durum. Topa ilk kim yet ve şut geliyor. Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
Kendine biraz fazla güvendi gibi. Bu mesafeden pek de başarılı olduğu söylenemez.
Lime Delap. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Lime Delap topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Tam koşu yoluna attı. Joao Pedro. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Şut mu geliyor? Lime Delap ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Aradan gönderiyor. Topu alıyor. Umut vadeden bir pozisyon. Uzatmalarda ilk